Hani demin dedin ya, aynı yere bakardık falan. Sen değilsin o. Sana bakan o çocuk ben değilim çünkü. Bana bir daha ne olur bizden bahsetme. Ne sen orada yaşıyorsun ne de ben. Orası öyle kaldı. Sonra ben yaşadım devam ettim. Sen yaşadın devam ettin. Devam ettik. Biz şimdi senle neyiz biliyor musun bak. Biz şimdi senle yeni tanışan iki insanız. O kadar.
Biz şimdi seninle iki yabancı olduk. Nedeni belliydi. İkimiz de ayrıldık, artık ben seni tanımıyorum kadın. Sen de beni tanıma. Birbirimizi tanımayalım. Hiçbir şey böyle olmamalıydı. Hayal kurarken her şey hayalde de kaldı. Sen gittin ben kaldım, artık mutlu ol. Ellerimde hiçbir şey kalmadı, kalmadı. Güvendiğim dağlara kar yağdıran insanlar oldu lan, oldu. Hepsi mutlu mu söyle? Sırtıma baksana, hep bıçak izleri lan. Hepsi onlardan, yüzünden oldu. Ben elime kağıt kalem aldım yazdım işte. Bana dediler ki neden böyle de yazdın. İsyan ettim lan isyan. Hepsi sizin yüzünüzden oldu. Mutlu musunuz söyleyin de bana. Artık senle biz olamayız kadın. Ne sen varsın artık ne de ben varım. O hikayede yanan ben oldum da işte. Ateş attınız lan beni, yakmaya da attınız. Beni öldürdünüz bu yaşımda işte. Mezara da gömdünüz, üstüne de çiçek attınız. Mutlu musunuz söyleyin lan. Bu zaferi siz kazandınız. Hepiniz de kazanacaksınız. Günler geçti artık umurumda değil. Ben hepsiyle görüşmüştüm işte, dost dediğim insanları da gördüm. Hepsi arkamdan iş çevirmişler, sonradan da ayıktım da işte. Sizin ne dostluğunuza ne sevginize ihtiyacım var. Artık bu saatten tek başıma yürürüm lan. Zaten tek geldim tek giderim, umurumda değil. Bana diyorlar ki kolların hali ne? Diyemiyorum ki hepsi insanlar yüzünden, anlatıyorum anlamıyor. Bir cam kırığıyla kollarımı kestiğimi hatırlatırım sizlere. Unutmayın bu günleri. Elbet bir gün her şey benim için çok güzel olacak, ben de çok güleceğim, o zaman da göreceğim. Bir gün mutlu olacağım ama o gün öldüğüm gün olacak. Hepiniz toplanacaksınız ama ben olmayacağım.
Seninle o kadar hayaller kurardık da şimdi iki yabancı olduk. Mutlu musun söylesene kadın. Ne sen beni tanıyorsun ne de ben seni. Şimdi sen tek git kendi yolunda işte, mutlu olursun bence. Ben tek başıma daha da mutlu olacağım kadın, bunu da gör. Artık senle benim hikayem de bitmiş. O masalı yaktım ben, artık senle ben yok.